Dünyanın güzelliklerinden herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün size kaba inşaatı bitmiş bir yeni yaptığım yuvanın videosunu çekmek istedim. Yapmak isteyen arkadaşlar için de. Çinkolarımız, direklerimiz, tahtalarımız vesaire, telimiz, tuğlamız, çekicimiz, çivimiz vesaire inşaat malzemelerimizi hepsini bulundurduk arkadaşlar. Kaba inşaatını bitirdik arkadaşlar. Sadece şu an yapılması gereken kapı bölümlerinin iskeleti yapıldı. İki kapısının da. Üst bölümünün çinkosuyla üstünün örülmesi kaldı sadece. Onlar da bugün bitecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası kekliklerimin bölümü. Ortadan tel çektim ki birbirlerine temas olmasın. Sadece birbirlerini görsünler. Burası onların olacağı yer. Burası ise bıldırcınlarımın kalacağı bir yer olacak. Burada da pencereye telle kapattım. Dışarıya kaçmamaları için. En azından dışarıda yeşillik alanı gördükleri zaman kendilerini doğa ortamında hafiften sansınlar. Çünkü içerisini de kamuflaj edeceğim. Yeşillik ve toprak ile iyice doğaya benzeteceğim arkadaşlar. Güzel bir yuva olacak. Öyle tahmin ediyorum. Işıklandırmasını da yapacağım. Tabi bunları yaparken size bunları videolarını tek tek göndereceğim. Yapmak isteyen arkadaşlarım iskeletini bile görse en azından ebatına göre kendisi kafasında projesini çizip yapabilir. Hani çok zor bir şey değil arkadaşlar. Burası benim odam arkadaşlar. Henüz bitmedi. İşte izin günlerimde bunlara ayırıyorum kendimi. Çalışıyorum yani kendi evimde. İnşa bölümünü bitirmek üzereyim işte arkadaşlar. Kendi odamında. Uyandığım zaman gelip kuşlarımı görüyorum. Köpeğim var. Onunla vakit geçiriyorum. O da burada olacak hemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Size göstermek istediğim burasıydı kaba inşaatı. Size yapmak isterseniz kendinize yapabilirsiniz. Yalnız sizden isteğim küçük yuvaların içerisinde bıldırcınlarımız olsun vesaire beslediğimiz kuşlar olsun. Hani onlara doğa ortamı yapalım arkadaşlar. Hem onlardan verim alabilmemiz için onlara doğal ortamı yaratıp yumurtalarını almamız lazım. Hani onlar öyle yumurta verir. Küçük bir kafesin içerisinde esir olarak tuttuğumuz zaman onlardan verim alamayız. Ne yumurtasına yatırabiliriz, gurk yaparız, ne de onlardan yumurta alabiliriz. Bunları da anlatacağım arkadaşlar. Hepsinin hakkında tek tek bilgiler öğrendim. Yeni bilgiler öğrendim. Bunları sizinle paylaşacağım. Bunları burada değil, diğer evime gidip onlarla birlikte, kuşlarımla birlikte olduğu bölümdeki kümeslerinde videomu çekip size orada anlatacağım. Kekliklerin yumurtlama aylarını, günlerini, kurk olmalarını, yediği yemleri, yemediği yemleri hepsini paylaşacağım size.
Sabahtan beri çalışıyorum. Bugün izin günüm. Biraz dinlenmem gerek arkadaşlar. Şimdi gidip yemek yiyeceğim, üzerinize afiyet. Videom bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Eğer takip etmek isteyen arkadaşlarım olursa takip edebilir. Eden kişileri ben de takip ederim. En azından karşılıklı attığı videoları izlemeyi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videom bu kadar.